Arkadaşlar merhaba. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminin genel bir özetini yapacağım. Evvela kuruluş döneminde mücadele eden devletlere bir kısaca bakalım. Osmanlı kuruluş döneminde kimlerle mücadele etmiş? Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği devletlerin başında kuruluş döneminde Bizans İmparatorluğu geliyor. Osmanlı Devleti'nin Bizans ile mücadelesi ilk önemli, ilk ciddi savaşı Osman Bey döneminde yapılan Koyunhisar Savaşı. Osmanlı Devleti'nin Bizans ile yaptığı savaşların genel sebeplerinden bahsedecek olursak, Osmanlı'nın batıya ilerleyişi, belli bir süre sonra Bizans'ın Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü bozması, Bizans'ın Osmanlı Devleti'nin içlerine müdahalesi ve Osmanlı padişahlarının İstanbul'u fethetme düşünceleri bu savaşların yaşanmasında etkili. Bu anlamda Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u kuşatmalarında ilk girişimi Yıldırım Bayezid döneminde gerçekleşmiş. Onu da hatırlatmış olalım. Devam edelim. Osmanlı'nın savaştığı devletlerden genel bakıyorum arkadaşlar. Balkanlı devletler kuruluş döneminde Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği devletlerden Balkan devletler de var. Osmanlı Devleti Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'ni alarak Rumeli'ye geçmiş. Tabi Rumeli'ye geçtikten sonra hızlı bir şekilde Osmanlı ilerliyor. Balkanlarda ilerlemeye başlıyor. Özellikle 1. Murat döneminden itibaren de Balkan devletlerle yapılan önemli savaşlar var. Bu Balkan devletlerle mücadelenin, savaşın genel sebebi de Osmanlı'nın bu Balkanlardaki ilerleyişi, Avrupa Balkan devletlerinde bu ilerleyişi durdurmak istemeleridir. Devam ediyorum. Üçüncüsü Haçlılar. Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemindeki en önemli, en mühim savaşları Haçlılarla yaptığı savaşlardır. Balkan devletlerle, bu Haçlılarla yapılan savaşlar aşağı yukarı aynı. Yine Osmanlı'nın ilerleyişi, Balkanlardaki ilerleyişini durdurup Osmanlı'yı Balkanlardan atmak bu Haçlılarla yapılan savaşlar. Burada bir detaya dikkatinizi çekeyim arkadaşlar sorularda. Hani sizi yanıltabilir soru. Şöyle diyebilir mesela, çok kuvvetli bir çeldirici de olabilir. Osmanlı'yı Anadolu'dan atmak diyebilir size. Dikkat etmeniz lazım. Anadolu meselesi yok bu dönemde. Artık Anadolu meselesi bitmiş. Artık Türklerin olduğu kesinleşmiş. Bunu Haçlılar da kabul etmişler. Bizans da kabul etmişti zaten. Buradaki olay arkadaşlar Osmanlı'nın Balkanlardaki ilerleyişini durdurmaktır. Orada dikkat edin sorularda. Devam ediyorum. Dördüncüsü Anadolu Türk Beylikleri. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde mücadele ettiği siyasi güçlerden birisi de bu. Şimdi gençler, Bizans İmparatorluğu, Balkanlı Devletler, Haçlılar, bakın bunları anladım. Peki Osmanlı niye acaba Anadolu Türk Beylikleri ile mücadele eder? Amacı ne? En azından ilk başta olmasa da bir müddet sonra beyliklerle mücadele etmeye başlamış. Amacımız şu: bu beylikleri tek bir çatı altında birleştirmek. Ne diyeceğiz biz buna? Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nin bununla ilgili ilk girişimi Orhan Bey döneminde başlamıştır. Orhan Bey döneminde ilk adım atılmıştır. O da Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı Devleti'ne katılmasıdır. Bu Anadolu Türk siyasi birliğini büyük oranda Osmanlı Devleti'nde gerçekleştiren Padişah Yıldırım Bayezid'dir. Fakat Ankara Savaşı ile bu birlik bozulduğu için daha sonraki süreçte Yavuz Sultan Selim döneminde Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanacaktır. Devam ediyorum. Osmanlı kuruluş döneminde başka kimlerle savaşmış? Osmanlı kuruluş döneminde Venedik'le savaşmış. Osmanlı-Venedik savaşları 1. Mehmet döneminden başlar ki ilk savaşta Çalıbey Savaşı olarak tarihe geçmiş. Osmanlı-Venedik savaşlarının genel sebebi de denizler, ticaret, genel olarak bu sebeplerden Osmanlı Venedik'le mücadele etmiş. Ve arkadaşlar Osmanlı'nın kuruluş dönemindeki diğer bir önemli mücadele ettiği devlet de Timur İmparatorluğu'dur. Arkadaşlar Timur'la yapılan tek bir savaş var sadece. Ankara Savaşı. Ama hani diyebilirim ki şu savaşların hepsine bedel olan bir savaş. Osmanlı'nın yıkılma tehlikesi geçirdiği, Fetret devrinin başladığı, batıya ilerleyişin durduğu, Bizans'ın ömrünün uzamasına sebep olan, Anadolu'nun yağmalandığı savaş olarak tarihe geçiyor. Timur İmparatorluğu'yla yapılan Ankara Savaşı. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde yaptığı önemli savaşlardan bahsedeceğiz. Şöyle bir kodlamamız var. Kodlamayı yazayım önce. KPSS sınav 2 diye kodladık. KPSS sınav 2 zaten kronolojik bir kodlama. Yanlarına savaşların isimlerini yazıyorum. Bu tabi Osmanlı'nın kuruluş döneminde yaptığı birçok savaş var ama en önemlilerini buraya yazmış olduk. Yanlarına savaşların isimlerini yazıyorum. Koyunhisar Savaşı ile başladık. Koyunhisar Savaşı'nın diğer bir ismi Bafeon Savaşı. Osman Bey döneminde Osmanlı Devleti'nin Bizans İmparatorluğu'na karşı yaptığı ilk savaş olarak geçer. Koyunhisar Savaşı. Devam ediyorum. P'ye geldim. Palekanon Savaşı. Yine Bizans ile yapılan bir savaş. Palekanon Savaşı. Bu da Orhan Bey döneminin savaşı. Palekanon Bizans'a karşı yapılmış. S'ye geldim. Sazlıdere Savaşı. Osmanlı Devleti'nin 1. Murat döneminde Bulgar ve Bizans Birleşik Kuvvetlerine karşı yapıp Edirne'yi fethettiği savaş olarak geçiyor. Sazlıdere Savaşı. Diğer S'ye geldim.
Sırpsındığı Savaşı. Arkadaşlar bu savaş Osmanlı Devleti'nin Haçlılara karşı yaptığı ilk savaştır. Önemli bir savaş. Osmanlı'nın Haçlılara yaptığı ilk savaş 1. Murat dönemine denk geliyor. Sırpsındığı Savaşı. Evet, diğer birinci I diye hani biz görüyoruz kodlama uyusun diye. Birinci Kosova Savaşı'na geldik. Birinci Kosova Savaşı da yine Haçlılarla yapılan bir savaş. 1. Murat dönemi yine. Osmanlı'nın ilk kez top kullandığı savaş. Yalnız burada şöyle bir durum var. Önemli bir galibiyet ama bu galibiyete gölge düşüren bir durum var. 1. Murat bu savaşta şehit düşüyor. Evet, devam ediyorum. N'ye geldim. Niğbolu Savaşı. Yine Osmanlı Devleti'nin Haçlılarla yaptığı bir savaş. Niğbolu Savaşı. Arkadaşlar diğer Sırpsındığı ve 1. Kosova Savaşı'ndan bir farkı var Niğbolu Savaşı'nın. İlk kez Avrupalı büyük devletlerin katıldığı savaş olarak tarihe geçmiş. Bir de bu savaştan sonra Yıldırım Bayezid'e Sultanı İklimi Rum unvanı veriliyor. Devam ediyorum. A'ya geldim. Ankara Savaşı. Ankara Savaşı Osmanlı Devleti'nin Timur İmparatorluğu ile yaptığı, Osmanlı'nın yenildiği malumunuz, batıya ilerleyişin durduğu, Fetret devrinin yaşandığı, İstanbul'un fethini geciktiren, Anadolu'nun yağmalanmasına sebep olan meşhur Ankara Savaşı Yıldırım Bayezid döneminde yapılan bir savaştı. Geldim Varna Savaşı'na. Varna Savaşı 2. Murat döneminde yine Haçlılarla yapılan bir savaş. 2. Murat döneminde Osmanlı Balkanlarda başarısız sonuçlar alıyor bazı savaşlarda. Sonrasında Varna Savaşı'nda arkadaşlar Osmanlı savaşı kazanmış ve bu olumsuzlukları gidermiş. Yeniden toparlanmış arkadaşlar Varna Savaşı. Devam ediyorum. İkinci Kosova Savaşı'na geldim şimdi. İkinci Kosova Savaşı yine Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar Haçlılarla yaptığı bir savaş. Önemli bir savaştır. Çünkü bu savaşın sonucunda Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşir İkinci Kosova Savaşı'yla ve bu savaşla beraber dengeler de değişir arkadaşlar. Haçlılar savunmaya çekilirken Osmanlı Devleti İkinci Kosova Savaşı'yla taarruza geçmiştir. Arkadaşlar şimdi de Osmanlı kuruluş dönemindeki önemli isyanlardan bahsedeceğiz. İlk olarak Savcı Bey isyanından bahsedeyim. 1. Murat döneminde ortaya çıkan bir isyan, Savcı Bey isyanı. 1. Murat'ın oğlu Savcı Bey. Osmanlı tarihindeki ilk şehzade ayaklanması olarak da aynı zamanda bilinen isyandır Savcı Bey isyanı. Diğer önemli bir isyan Şeyh Bedrettin isyanı 1. Mehmet döneminde ortaya çıkan bir isyan. Osmanlı Devleti'ndeki ilk dini ve toplumsal isyan olma özelliğine sahip. Şeyh Bedrettin isyanı. Devam ediyorum. Düzmece Mustafa isyanı bir taht mücadelesi aynı zamanda. İlk olarak 1. Mehmet döneminde bir isyan. Daha sonra 1. Mehmet'in ölümünden sonra 2. Murat'ın tahta geçmesiyle beraber tekrar ortaya çıkan bir isyan. Düzmece Mustafa isyanı. Şehzade Mustafa isyanı 2. Murat döneminde ortaya çıkan bir isyan. Şehzade Mustafa isyanı yine taht, aynı zamanda bir taht mücadelesi olarak karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da arkadaşlar Buçuktepe isyanı 2. Murat'ın tahtı 2. Mehmet'e bıraktığı süreçte ortaya çıkan bir isyan, Buçuktepe isyanı ve Osmanlı tarihinde aynı zamanda ilk Yeniçeri isyanı olarak da tarihe geçiyor Buçuktepe isyanı.